Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli takipçilerimiz, İsviçre'den Türkiye'ye saldırı geldi. Hem Başkan Erdoğan'ı hem de Türkiye'yi hedef aldılar. Değerli izleyenler, İsviçre'nin Zürih kentinde terör örgütü PKK yandaşları Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı ve Türkiye'yi hedef alan alçak gösteri düzenledi. Avrupa'nın çoğu kentinde rahatça eylemde bulunan terör örgütü PKK yandaşları bu kez İsviçre'nin Zürih kentinde provokasyona kalkıştı. Zürih Devrimci Grev Kolektifi adlı grup tarafından Zürih'teki UBS Bankası önünde Başkan Erdoğan'a benzetilen kukla ve Türk bayrağı yakıldı. İsviçre genelinde binlerce kişinin düzenlediği feminist grevine sızan grup, bankanın önündeki provokasyonlardan önce Erdoğan'ı öldürün yazılı pankartlar açtı. Pankartı ve kuklayı Instagram hesabından da paylaşan grup, Twitter'dan kuklanın yanma anını gösteren videoları yayınladı. Edinilen bilgilere göre İsviçre polisi eylemin bilgileri dışında gerçekleştiğini ve izinsiz olduğunu savundu. Türkiye'nin Bern Büyükelçiliği ve Zürih Başkonsolosluğu'nun provokasyona ilişkin İsviçre federal makamları nezdinde girişimleri devam ediyor ifadeleri kullanıldı. İsviçre'nin başkenti Bern'de Federal Parlamento binası önündeki Parlamento Meydanı'nda 25 Mart 2017'de düzenlenen Hayır mitinginde siyah fon üzerine hazırlanmış pankarta başına silah doğrultulmuş Erdoğan'ın fotoğrafı ve Erdoğan'ı öldürün yazısı, altında da kendi silahlarıyla ifadesi yer almıştı. Pankartı açan sanıklar hakkında dava açılmış, 18 Ocak 2022'de başlayan davada hakim 4 sanık hakkında 9 Mart'ta beraat kararı vermişti. Ağustos 2022'de Bern Başsavcılığı Sözcüsü Bern Bölge Mahkemesi'nde görülen davada 4 sanık hakkında Mart'ta alınan beraat kararına itiraz edilerek Yargıtay'a temyiz başvurusu yapıldığı da açıklanmıştı.